Herkese merhabalar. Migros Up'ın yapmış olduğu inovasyon çağrısına kulak vermiş olan 10 girişim bugün burada, bu alanda kendilerini anlatacaklar. StartupCentrum olarak biz de onları dinlemek için buradayız. Hazırsanız başlayalım.
Migros Up yaklaşık 3 yıldır Migros'un açık inovasyon platformu olarak yoluna devam ediyor. Biz ortak inovasyon projeleri gerçekleştiriyoruz. Yani burada Migros'un uzmanlığıyla girişimlerin teknik yetkinliğini bir araya getirerek ortak projeler geliştiriyoruz. Burada tabii problem çözüm uyumu çok kritik girişimcilik dünyasında. Biz işte bunu vaat ediyoruz girişimlere. Yani problemi gelin birlikte tespit edelim Migros uzmanlarıyla, birlikte ekip oluşturalım, geliştirelim, müşterisi olalım. Sonra hatta gelin birlikte ticarileştirelim bir ürünü. Hatta yatırımcısı olalım istiyoruz. Böyle çepeçevre sarmalayan bir program tasarladık.
Bu programa biraz win-win diyebilir miyiz o zaman?
Tabii, tabii kesinlikle. Çok başarılı buldum. Biz çünkü aslında burada gördüğünüz 10 girişim bizim çok mesai harcadığımız girişim. Yani birçok girişim başvurusu arasından değerlendiriyoruz. Burada süzüle süzüle gelen 10 girişimle iş birimlerini tanıştırıyoruz, konuşturuyoruz. Ne gibi ortak noktalar yakalanabilir bunları tespit ediyoruz. Bir çalışmanın eseri aslında nokta atışı çözüm önerileri geliyor. Böyle olunca sizin başarı oranınız da otomatikman yükseliyor. Dolayısıyla girişimler de canavar gibi yani.
Ben şimdi bir şey sormak istiyorum. Benim bu alanda olduğumu gören girişimler beni arayıp programımıza nasıl dahil olabileceklerini sordular biraz önce. Kısaca anlatabilir misiniz? Nasıl programa dahil olabilirler?
Tabii. Yıl içerisinde çağrılar açıyoruz. 2 veya 3 kez olabiliyor. Bunun duyurularını da yapıyoruz zaten. O çağrılarımıza başvuran girişimleri bir önelemeye tabi tutuyoruz. Bir mentor havuzumuz var şirketin geneline yayılan. Devamında da finalist girişimleri hep birlikte dinleyip değerlendirmeye tabi tutuyoruz. Yani çağrılar olarak söyleyebilirim.
Sosyal medya hesaplarınızı takip ediyor olmaları gerekiyor.
Tabii.
Ben Bertu Oymak, Utilify'ın kurucu ortaklarından bir tanesiyim. Utilify aslında markalar için blok zincir tabanlı müşteri etkileşim platformu yaratıyor. Markaların müşterilerini topluluğa dönüştürmelerine, onlarla daha fazla etkileşimde bulunmalarına, dolaylı olarak da aslında Customer Lifetime Value'yu, markanın, müşterinin markaya katacağı değeri, satışsal, cirosal bazlı değeri arttırmaya yönelik bir etkileşim platformu.
Yani tüketici davranışını inceliyor o zaman platform.
Tam olarak tüketici davranışını incelemek değil, tüketiciyle daha iç içe olduğu, tüketiciyi bir topluluk gibi yönettiği, yani sadece müşteri gibi işlem bazlı yapıların ötesinde onlarla sohbet edebildiği, onlara görevler verebildiği, bunun karşılığında topluluk kazanımında müşterinin bir sonraki ihtiyacında başka bir markayı düşünmemesini sağlayan, duygusal bağ kurmasına aracılık eden bir etkileşim platformu.
Peki bu fikir nereden doğdu?
Aslında biz uzun zamandır Web3'te, blok zincirde NFT'lerle ilgileniyorduk. Önce NFT'lerin gerçek hayatta doğrulaması yolculuğuna başladık biz. Daha sonra bunları sadakat tarafında kullanmamız gerektiğini, NFT'lerin aidiyet ve sahipliği markaların sadakat platformlarında kullanabileceğini hissettiğimiz noktadan itibaren ve anılara değer verdiğimiz andan itibaren bunu genişletme kararı aldık. Hepimiz bir şeyler topluyoruz. Seyahate gidince bir şeyler topluyoruz. Kendi koleksiyonlarımız var. Biz de anıları marka müşteri etkileşim noktalarını hatıralara dönüştürüp bunun üstüne programlar inşa edilmesini sağlıyoruz. Bu toplayıcılık kültürünün üzerine ödüllendirme ile sadakat etkileşimi markalar tarafından ilgi görünce bunu genişletmeye karar verdik.
Duygusal bir girişim diyebilir miyiz size?
Biz ekip olarak da öyleyiz aslında. Bu anlara çok fazla değer veriyoruz. Bunları biriktirmek çok kıymetli. O duygusal bağ aslında sadakati, o da marka için ciroyu getiriyor. Büyük bir markanın bu programı düzenlemesi, startup'ın ilk müşterisinin Migros haline gelebilmesi çok önemli bir olay. Migros'ta ben bir toplantı almak istesem çok fazla kapı dolaşmam gerekirken burada bu program sayesinde ekiplerle görüşme şansımız oluyor. Hem çözümümüzü hem onların dertlerine olabilecek adaptasyonunu birlikte tartışma şansımız oluyor. Türkiye'de bunu uygulayan sayılı kurum var. Migros da onlardan bir tanesi. O yüzden hem tebrik ediyorum hem de teşekkür ediyoruz bu programı o düzenledikleri için.
Pixselect olarak biz yapay zeka alanında görüntü işlemede yaklaşık 6 yıldır faaliyet gösteriyoruz. İstanbul Teknik Üniversitesi Arı Teknokent'inde. Bu R&D çerçevesinde çıkardığımız ürünlerden bir tanesi insansız kasa ve otomatik raf tespit sistemi. Bu ikili birbiriyle aslında bağıntılı çalışıyor. Bu tabii bizim daha önce retail, yani böyle zincir mağazalarda çalışmalarımızdan çıkan bir output ürün. Bu ürünü tabii hem Türkiye'de hem de globalde yaygınlaştırma hedefi için bugün Migros Up girişim turlarında sunum için buradayız. Tabii retail'daki profesyonellerle yaptığımız çalışmalar sonucunda ortaya çıktı. Son yaklaşık 2,5 senelik bir çalışma çerçevesinde güzel bir ürün çıktı. İnsansız kasa. Ufak bahsedeyim mi ürünle ilgili?
Tabii tabii, buyurun tabii.
Otomatik bir şekilde ürünleri tespit eden bir yapısı var. Bir kasanın yanına geliyorsunuz, ürünleri koyuyorsunuz ve otomatik bir şekilde ödemenizi yapıp çıkıyorsunuz. Bunun tabii en büyük esprisi mass'e çıkabilmesi, yani geniş kitlelere ulaşabilmesi ve var olan hazır kasa sistemi üzerine uygulanabiliyor. Son derece basit. Alternatif olarak daha ileri bir teknoloji. Şu anda Migros'ta kullanılan self-checkout gibi ürünler var. Onun bir üst versiyonu diyebiliriz buna yapay zekada.
Bu metrolarda var. Onlara benziyor mu yoksa onun da mı üstü?
Aslında metrolarda biz rafla ilintili bir çalışma yaptık. O çalışma bizim tarafta yapılan o. Metrolardaki başka bir teknoloji, eski bir teknoloji, RFID teknolojisi. Bu biraz daha ileri görüntü işleme teknolojisi ve yapay zeka temelli.
Pure App ne yapar? Pure App sizin bir cilt koçunuz, yani cilt yolculuğunuzda size koçluk yapan AI-based bir app. Yani yapay zeka ile çalışıyor. Sizin cildinizi kamerayla analiz edip bu analizlere göre size yönlendirme yapan, size lifestyle, işte su iç, işte şu vitamini al gibi, yani sadece ürün bazlı değil, lifestyle bazlı ürünler öneren veya lifestyle change'ler, habitler öneren bir cilt bakım yaşam koçu dediğimiz ya da cilt bakım koçu dediğimiz bir app diyebiliriz Pure App'e.
Kişisel merakımdan dolayı da soruyorum.
Evet.
Bu uygulama üzerinden mesela nasıl ürünler kullanmamız gerektiğini falan da öğrenebiliyor muyuz?
Onu da yeni ekliyoruz aslında. Migros programına da katılmamızın ve Migros'la potansiyel işbirliğinin sebeplerinden biri de bu olacak. Çünkü biz bu zamana kadar hiç ürün önermiyorduk.
Hı hı.
Kullanıcılarımızdan çok fazla hadi ürün de önerin. Bu zamana kadar sadece yaşamla ilgili alışkanlık önerileri, yani hani çünkü cilt bakımı sadece aslında ürün kullanımı ile ilgili değil, sizin stres seviyeniz, işte nasıl yaşadığınız, bunlar hepsi etkiliyor ve cilt bakımında zaten trend skin wellness dediğimiz, aslında wellness'la cilt bakımını birleştiren bir trend var. O yüzden ürün tarafına bu zamana kadar girmemiştik. Ama kullanıcılarımız bunun üstüne ürün de çok istemeye başladılar. Yani niye ürün önermiyor bizi şeklinde. Biz de o yüzden bir yeni özellik geliştirdik. Aslında sistem otomatik ürün de öneriyor. Ama biz hani e-ticaret gibi olmak istemiyoruz. O yüzden affiliation mantığıyla ürünü aslında hangi e-ticaret platformuyla anlaşmalıysak o platforma yönlendiriyor olacak. Oradan da bir iş modeli kurulacak tabii ki. İnsanlar hani bir dermatoloğa gittiğinde binlerce lira para harcıyor. Herkes bu bütçeleri ayıramayabilir. Aslında oradaki süreci de demokratize ediyoruz. Yani bu app'i indir, o senin cebindeki koç olsun ve sen cildinle ilgili her şeyi buradan takip et. Analiz et, bir ay sonra bir daha analiz et, bak bakayım ne kadar fark var. App sana faydalı olmuş mu? Gibi gibi. İşte içinde Skin GPT diye bir özellik çıkardık. Yani bayağı aslında sizde AI konuşuyor, sonra AI fotoğrafınızı çekmenizi istiyor. Yani ChatGPT'nin kameralı versiyonu cilt bakımına uygulanmış hali gibi düşünebilirsiniz bu şekilde.
Advoard Robotics daha verimli operasyonlar ve hatasız operasyonlar için otonom mobil filo robotlar geliştirmektedir. 3 farklı robot geliştiriyoruz. Artı bunların yazılımlarını ve üretimlerini de biz gerçekleştiriyoruz. Bu yazılımlar sayesinde herhangi bir depo yönetim sistemiyle entegre çalışan robotlarımız iş emirlerini aldıktan sonra depoların içerisinde dolaşıp otonom olarak toplama işlemi yapıyorlar. Bu sayede 3 kata kadar verimli toplama yapabiliyoruz. Aynı zamanda dünyanın herhangi bir yerinden filo halinde hareket eden robotlarınızı izleyebiliyorsunuz, kontrol edebiliyorsunuz. Gerektiğinde de operasyonlarınızı iyileştirmek için çözümler üretebiliyorsunuz.
Doçentim dediniz, akademisyen miydiniz?
Evet, evet akademisyenim.
Peki bu fikir nereden doğdu?
Bu fikir aslında biraz öğrencilerimden dolayı doğdu. Bunu da her mecrada anlatıyorum. Singapur'dan Türkiye'ye döndüğüm zaman bu doktora, doktora sonrası çalışmalarımı nasıl projelendirebileceğimi düşünürken şahane öğrencilerle karşılaştım. Daha sonra bu proje Ar-Ge projesi olmaktan çıktı, şirketleşmeye doğru evrildi. 3 kurucu ortak olarak 3 sene önce TÜBİTAK 1512 desteğiyle şirketimizi kurduk. Daha sonra pek çok ödül aldık yurt dışında, yurt içinde. Amerika'dan tohum öncesi yatırım aldık. Vestel'le müşteri anlamında çalışıyoruz. Ufuk Avrupa programlarından hibeler aldık. Şu andaki hedefimiz de Türkiye'deki edindiğimiz bu deneyim ve müşterileri İngiltere pazarına taşıyabilmek.
Öğrencilerinizle birlikte mi çalışıyorsunuz?
Evet, öğrencilerimle beraber çalışıyorum ve insan kaynağını o yönden de daha iyi de bulabiliyorum. Çünkü halihazırda ders vermeye de devam ettiğim için çok iyi öğrencilerle karşılaştığım an hemen onları kullanıyorum.
Hem onlara istihdam da sağlamış oluyorsunuz aslında.
Kesinlikle öyle. Tabii bazen handikaplı da olabiliyor. Çünkü yetişiyorlar ve direkt yurt dışında çok iyi <laughs> şirketlere geçiş yapabiliyorlar. O da bir handikap ama çok iyi deneyim kazandıklarını söyleyebilirim tabii ki.
Çok fazla tek kullanımlık ambalaj ve karton sarfiyatımız vardı. Bu da maliyetlerimizi olumsuz yönde etkiliyordu. Buradan yola çıkarak kendimize bir katlanır kasa kalıbı yaptık ve üretmeye başladık. Kendi ürünlerimizin sevkiyatında kullanıyorduk. Aynı şekilde yine palet çok ihtiyacımız olan bir malzemeydi ve bir palet kalıbı yapıp kendi paletimizi üreterek bu serüvene başladık. Burada tabii girişimde teknolojiyi de birleştirerek, yani RFID teknolojisiyle katlanır kasa ve paletlerimizi takip edebilir hale geldik. Böylece demirbaşımızı efektif kullanmaya başladık. Aynı zamanda kayıpları ve maliyetleri azaltmaya başladık. Startup'ımız, yani serüvenimiz böyle başladı, girişimimiz.
Peki bu fikir nereden doğdu?
Bu fikir bizden katlanır kasa ve palet alan bir müşterimizin aslında oradaki bir probleminden doğdu. Oldukça fazla sayıda katlanır kasa ve palet kullanıyordu ve kayıpları çok fazlaydı. Dolayısıyla bu kayıpları minimize etmek için bunları takip etme ihtiyacı ortaya çıktı. Biz de bunu RFID takibiyle yapabileceğimizi fark ettik. Bu ihtiyaç buradan doğdu ve yazılımını da kendimiz yapıyoruz. Böylece demirbaş kolayca takip edilebiliyor.
Peki 2024 hedeflerinizi sorayım.
2024 hedeflerimiz bunu aslında Migros gibi ulusal Kavarajı yüksek bir şirketle ortak inovasyon olarak bir denemeyle başlayıp, bir pilot uygulamayla başlayıp Migros'un tamamında bunu uygulamaya koyabilmek bizim 2024 hedefimiz.
Peki Migros Up'la ilgili düşüncelerinizi alayım.
Bizim için heyecan verici bir davetti. Sürecin en başından beri bize çok iyi koçluk yapıldı. Ve bugüne geldik. Bugün de güzel, keyifli bir sunum oldu. Açıkçası kendimizi ifade edebileceğimiz çok güzel sorular aldık. Bu ortak inovasyon fikri bizi çok heyecanlandırdı. Migros'un bilgi birikimi, donanımı, elindeki datası ve gücü bizim bu lokal girişimimizi ülke geneline yayabilecek bir imkan sağlayabileceğine inanıyoruz. Dolayısıyla biz bu süreçte heyecan duyduk.
Migros Up etkinliği bu yıl 3. defa gerçekleştiriliyor. Burada asıl önemli olan şey kazanmak değil, kazanmaktan daha çok hem Migros'un kendisini ileriye götürmesini hem de Migros'un seçmiş olduğu girişimlerin başarılı olmasını sağlamak asıl amaç. Biraz buradaki bu duruma win-win diyebiliriz.
Genel olarak iki farklı iş modelimiz ve bu iki iş modelini destekleyen iki ürünümüz var. Birincisi market ve kargo teslimat aracı, diğeri fabrika ve depo içi lojistik robotu. Bu ikisinin teknolojisi, platformu tamamen aynı. Aynı ürünle aslında iki farklı konuda çözümler üretebiliyoruz. Bugün Migros'ta da bunları konuşmaya geldik. İki iş modelinde birlikte çalışma fırsatlarını değerlendirmek için geldik.
Peki bu fikir nereden doğdu?
Aslında biz üniversite yarışma takımlarından geliyoruz. Bu yarışmalar elektrikli ve otonom araç yarışmalarıydı. Dolayısıyla ekip olarak elektrikli araç nasıl yapılır, otonom araç nasıl yapılır bu konularda bilgi birikimimiz vardı. Sonrasında sektörü incelediğimizde otonom araç sektörünün ilk olarak insan taşımak değil, yük taşımak tarafından başlayacağını öngördük. Sonrasında teslimat alanına yöneldik. Bu tarafta da büyük market alışverişlerinin daha sürdürülebilir bir iş modeliyle taşınabileceğini gördük otonom araçlar tarafından. Bu şekilde çalışmalarımıza başladık.
Biz yaklaşık 10 sene çalışmalarımızı Simsoft firmasında bir grup olarak yürüttükten sonra Haziran 2021'de Simovate'i bir spin-off firma olarak kurulduk. Şu anda temel amacımız başta sanal gerçeklik olmak üzere simülasyon, dijital ikiz, veri toplama ve analizi ve son olarak kestirimci bakımı konularında çözümler üretiyoruz aslında.
Peki fikir nereden doğdu?
Biz tabii Simsoft bünyesinde bir grup olarak çalıştığımız için aslında sanayide nasıl iyi işler yapabiliriz, verimlilikleri nasıl artırabiliriz, özellikle yalın üretimin israf olarak nitelendirdiği noktaları nasıl dijital araçlarla çözebiliriz? Bunların üzerine yoğunlaştıktan sonra 10 sene grupça birçok firmaya çözüm sunduktan sonra buradaki potansiyeli görüp aslında firmayı bir spin-off olarak hayata geçirdik.
Peki 2024 hedefleriniz?
2024'te globale açılmayı hedefliyoruz aslında. Türkiye'de çok büyük kurumlarla çalışıyoruz. Kardemir, Erdemir, Borçelik gibi çok güçlü referanslarımız var. 2023'te yeni bir yatırım aldık ve bu yatırımın sonucunda ilk ihracatımızı gerçekleştirdik.
Oracle gibi küresel çapta teknolojinin öncü firmasında bir sanal gerçek tabanlı eğitim sisteminin satışını tamamladık. 2024'te bunu yaygınlaştırmak istiyoruz aslında.
Girişimimiz Smart Labs Medya Teknolojileri altında Medyapin adında bir ürün. Bu ürün kurumların kurumsal iletişim noktalarındaki tüm ekipmanlarını, yani tüm dijital cihazlarını yönetebilen ve bunlara entegre olan bir sistem, bir platform. Bu platform sayesinde kurumlar müşteri ilişkilerindeki deneyimleri daha doğru yönetebiliyorlar. Müşterilerin 5 duyu organının 4'üne hitap edebiliyoruz. Bunlar görsel iletişimde, ses ve koku fermatürleri gibi koku ekipmanlarında ve dokunmatik yüzeylerde dijitalleşmiş ürünleri kontrol edebiliyorlar. Temel amacımız ürünü kullanan müşterilerimizin anlık olarak müşterileriyle iletişimlerini takip edebilmeleri ve sürekli düzenli sistem sürekliliğini sağlamaları diyebiliriz. Migros'un 3000'e yakın noktasında yer almak ya da Migros'la bu noktalarda bir şeyler geliştirebilmek hem referans olarak bizim için çok iyi hem de hedefimiz için planlı bir adım aslında.
Bomensoft görüntü işleme teknolojileri çalışan, operasyonel verimliliği hedefleyen bir yapay zeka şirketi. Hem Londra'da hem İstanbul'da ofislerimiz var. Firmaların operasyonel verimliliklerini arttırmak için farklı çözümler üretiyoruz. Ana ürünümüz aslında yer hizmetleri optimizasyonu yapıyoruz havalimanları için. Yani uçakların yer hizmetleri operasyonlarını kameralarla izliyoruz. Burada aksayan unsurların erken raporlamasını yapıyoruz ve bu sayede operasyonel performanslarını ve verimliliklerini arttırıyoruz. Ve bunu çeşitli sektörlere uygulayabiliyoruz ki Migros'ta yapacağımız projede havalimanı içerisinde uyguladığımız bir projenin uyarlanması olacak ulusala.
Peki bu fikir nereden doğdu?
İşte günümüzde biliyorsunuz ekonominin durumu ve optimizasyon ihtiyaçları oluyor. Yani biraz daha verimli çalışmak istiyor kurumlar ama görüntüleri kullanamıyorlar. Çok fazla görsel veri var ellerinde. Bu görsel verileri biz nasıl kullanabiliriz diye düşündük. Aslında fikir biraz da buradan doğdu. Yapay zekayı işlere nasıl entegre edebiliriz? Verimliliği görüntü işlemeyle donanım kullanmadan nasıl sistemlerine entegre edebiliriz diye düşünmekten çıktı. Ve farklı sektörlerle uygulamaya başladık bu çözümleri. Burada şöyle bir avantajımız oluyor. Firmalar zaten görüntü alıyorlar, kameralarla bunları izliyorlar ama bir anlamlı dataya dönüşmüyordu bu.
Tabii aslında adında geçtiği gibi People Analytics dediğimiz alanda çalışıyoruz. Türkçe'de buna bazen insan kaynakları analitiği diyoruz, bazen çalışan analitiği diyoruz. Aslında özeten bahsetmek gerekirken şu yardımcı olabiliyor. Tüketici analitiği konuları tabii çok bilinen konular. Bir tüketiciyi, bir müşteriyi elde tutmak ve ondan maksimum değer almak için veri analitiği işleri çok uzun yıllardır yapılıyor. Biz de bunun çok benzerini şirketlerin aslında çalışan verileriyle çalışanlar için yapıyoruz. Yine karşılıklı hem kurum tarafında hem çalışan tarafında maksimum faydayı sağlayacak yapı nasıl kurulur?
Aslında o yetenek nasıl elde tutulur, motive şekilde ve verimli şekilde bunun üstüne analitik çözümler geliştiriyoruz.
Yani aslında bu girişim yıllarca akademilerde uzun uzun yapılan tüketici davranış programlarını hızlı bir şekilde ortaya çıkartıyor diyebilir miyiz?
Evet, bunun aynen o şekilde çalışanlara uygulanan versiyonu diyebiliriz. Şirketimizin kurucu ortağı Ali Tuncel, kendisinin aslında 20 küsur yıllık tüm deneyimi veri analitiği üstüne. Amerika'da başlamış bir 15 sene kadar orada işte doktorası, danışmanlık alanında çalışmalarıyla birlikte Türkiye'ye geldikten sonra aslında bu şirketi kurup tamamen bahsettiğiniz gibi bu alandaki literatürü, tüm gelişmeleri çalışan analitiği alanında uygulamak üzere kurmuştu. Migros gibi çok yüksek çalışan sayıları olan kurumlarda tabii bizim çözümlerimiz çok daha anlamlı katkılar sağlayabiliyor. Onun için hem mağaza çalışanları tarafında hem kurum merkezinde çok ciddi katma değeri olacağını düşünüyoruz. Umarız ilerleme fırsatı olur.
Bugamed Biyoteknoloji ileri dönüşüm felsefesiyle yoluna başlayan aslında bir girişim. Bizler kurumsal olarak firmaların organik artıklarını alıp upcycle teknolojileri kullanarak biyoteknolojik üretim yöntemlerini gerçekleştirip kritik ham madde üretiyoruz. Mesela atele kolajen gibi, hyaluronik asit gibi bazı kritik ham maddeler üretiyoruz ve bunları da sektörde özellikle tıbbi cihaz, kozmetik gibi firmaların ham maddesi olarak da sağlamış oluyoruz.
Peki. Şunu merakımdan soruyorum. Genelde bu tarz markalar hep yurt dışından geliyor diye biliyorum. Siz bir Türk girişimi olarak globale açıldınız mı, açılmayı düşünüyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim, bizler atele kolajeni sektörde üreten Türkiye'de tek firmayız. Dünyada da bizim gibi bu üretimleri gerçekleştiren yaklaşık olarak 10 tane firma bulunmakta. Regülasyonlar ve bazı izlenebilirlik kriterlerinin yoğun olduğu bir sektör olduğu için atele kolajen ve diğer ham maddelerin üretimi bir girişim olarak aslında çok zor. Biz de Türkiye'de bunu başardık.
Fikir nereden doğdu? Migros Up'la olan ortak inovasyon projesinden bahsedeyim. Migros'un atıklarını alıp, organik atıklarını alıp katma değeri yüksek ürünlere nasıl dönüştürürüz ve bu dönüştürdüğümüz ürünler hem doğaya hem de doğayı paylaşan biz insanlara nasıl fayda sağlar fikriyle ortaya çıktı. Sığır tendonlarından elde ettiğimiz atıkları alarak atile kolajen haline getiriyoruz. Bu atile kolajeni de şu an masada da görmüş olduğunuz kozmetik ürünlerin içerisinde kullanıyoruz. Tıbbi medikal sektöründe ve ilaç sektöründe kullanarak insanların daha sağlıklı, daha kaliteli yaşam sürmelerine yardımcı oluyoruz. Bunu yaparken de Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilirlik ilkelerinden 7 tanesine dokunarak hem çevremizi korumuş oluyoruz hem de insanlara faydalı bir ürün üretmiş oluyoruz. Özetle doğanın ihtiyaçları, yaşlanan nüfusla birlikte insanların ihtiyaçları ve hem bir startup'ın hem de bir kurumsalın inovasyon yapma heyecanı bu fikrin ortaya çıkmasını sağladı diyebilirim.
Yani aslında geleceğimiz için de çok önemli bir girişim baktığınız zaman yani.
Kesinlikle. Özellikle yaşlanan dünyada Bizler o yaşlanma sürecine insanların daha böyle konforlu bir şekilde geçirmesine katkı sunmak üzere ham maddeler üretiyoruz Gamze'nin de bahsettiği gibi. Şöyle girişimlere şöyle bir tavsiyem olacak. Migros Up sloganında da var zaten, hızlı başar, hızlı kaybet, hızlı öğren diyor. Gerçekten de iş fikrinizin reel sektörde bir karşılığı olup olmadığını çok hızlı deneyimleme şansınız oluyor. Bir diğer avantajı da şu aslında. Kurum içindeki mentörler sizlerle çok yakın ilişkiler kuruyor. Çok yakın ilişkiler kurduğu için de kurumsal olarak doğrudan iletişim kurduğunuz bir şirkette edinemeyeceğiniz bilgileri bu ortak inovasyon programıyla birlikte çok hızlı ulaşmış oluyorsunuz. Karşılıklı fikir alışverişi ve proje sırasındaki o samimi ortam sizin gerçek ihtiyaçlarınızın ne olduğunu anlamanıza da yardımcı oluyor. Bu noktada sizin istek ve ihtiyaçlarınızı match ettiğinizde kendileri doğrudan bir çözüm veya tavsiye sunabildikleri gibi gerekli olduğu durumlarda da dış kaynak sağlayarak girişimleri hem hızlandırıyorlar hem de ortak inovasyon projesinde maksimum katkı sağlayarak, destek vererek iş fikri, ürün ve pazar uyumunu uygulamalı bir şekilde yerine getirmenize katkı sağlıyorlar.